Herkese merhaba. Öncelikle katılımınız için herkese teşekkür ederim. Bugünkü webinarımızın konusu OnBase ile kontrat takibi. Webinarı Emre arkadaşımla beraber size sunuyor olacağız. Bugün bahsedeceğimiz konu aslında geçen haftalarda yapmış olduğumuz sözleşme yönetimi, sözleşme management modülümüzün bir devamı gibi düşünebilirsiniz. Bugün ajandamızda sözleşme yaşam döngüsünün yönetimi, takip modülü, sözleşmelerle ilgili takımlar oluşturma, sözleşme tiplerine göre task atama, görev atama, onaylar ve tüm bu sözleşme dünyasındaki takipler, filtrelemeler, raporlama, bildirimlerle ilgili size nasıl bir çözüm sunduğumuzu, OnBase üzerindeki modülün yetkinlikleri neler, biraz bunlardan bahsediyor olacağız. Eğer bu konuyla ilgili sorularınız da var ise webinar içeriğinden soru cevap yazma kısmından bize yazarsanız webinarın sonunda bu sorularınızı da cevaplamaya çalışacağız. Konuya girerken aslında şunu hatırlatmakta fayda var. Geçen yaptığımız webinarımızda aslında sözleşme yaşam döngüsü yönetiminden bahsetmiştik. Sözleşme yaşam döngüsü yönetiminin de aslında toplamda 6 adımdan oluştuğunu ve OnBase üzerindeki bir sözleşme yönetimi modülü üzerinden bunu yönettiğimizi bahsetmiştik. İşte sözleşme talep formunun yaratılması, taleple beraber Kontrat Management Departmanı'nın ön bir değerlendirme yapması, sonrasında sözleşmenin muhataplarının belirlenerek dağıtıma gönderilmesi, bu arada işte bildirimlerin yapılması, sözleşme taslağının oluşturulması ve review edilmesi, varsa üçüncü partilerle paylaşılması, sonrasında da yine kontrat sahibi ya da kontrat yönetimi departmanı tarafından taslak sözleşmenin son haline getirip son onaylandıktan sonra da imzaya sunulması, arşivlenmesi ve takibi. Bugün anlatacağımız konuda aslında bu sürecin tamamlanmasından sonra mevcut sözleşmelerin takibi ve onlarla ilgili aksiyonlar olacak. Ben burada sözü Emre arkadaşıma devredeceğim. Hem sözleşme management'ı böyle bir hatırlatıp akabinde de bu takip modülüyle ilgili özellikleri sizlere aktarıyor olacağız.
Teşekkür ederim Hayrettin Bey. Hepinize ben de hoş geldiniz demek istiyorum webinarımıza. Hayrettin Bey'in bahsettiği gibi önceki webinarımızda işlediğimiz kontrat yaşam döngüsü modülüne ek olarak bugün sözleşme takibi modülünü biraz anlatmaya çalışacağım. Burada bazı kurumlar sözleşmelerini Outlook üzerinde işte belgeleri diğer partilerle paylaşarak aslında yönetmeyi tercih edebiliyorlar ve arkasından OnBase'in içerisinde bunları arşivleyebiliyorlar. Ama burada bahsedeceğimiz modüller sayesinde aslında diğer süreçleri de OnBase içerisinde yapma imkanına sahip olabiliyorsunuz. Tabii sözleşme takibi modülünün faydaları sözleşme yönetim yaşam döngüsü modülüne ek olarak burada hızlı ve basit bir şekilde sözleşmelerinizi görebiliyorsunuz. Tek bir ekran üzerinde takip edebiliyorsunuz, görev atayabiliyorsunuz. Burada aslında 4 tane başlık ile belirttiğimiz sözleşme çalışma grupları oluşturabiliyorsunuz ve böylece bir takımın belli bir sözleşme tipi olabilir bu. Örneğin bir vendor sözleşmesi, işte başka bir satın alma sözleşmesi olabilir. Farklı sözleşme tipleri oluşturup çalışma takımları oluşturabiliyorsunuz. Burada bir diğer özelliği olarak görevler atayabiliyorsunuz bu sorumlulara ve bu görevlerin son durumlarının takibini yapabiliyorsunuz. Burada takımlar içerisinde aynı zamanda onay vericiler belirleyebiliyorsunuz ve kontrat finalize olurken aslında bir onay alma şansına sahip olabiliyorsunuz. Burada onayları takip edebiliyoruz dedik. Arkasından bazı filtreler ve dinamik raporlar alabiliyorsunuz ve bu şekilde tek ekrandan yine takibi kolaylaştırabiliyorsunuz. Birazdan bunları teker teker aslında size anlatmaya çalışacağım. Şöyle bir sonraki slaydıma geçiş yapayım. Burada sözleşme takibi ana ekranını görüyoruz. Bu yine tek ekran üzerinde birçok bilgiyi görebilmenize imkan sağlayan bir ekran aslında. Şöyle sol tarafta sözleşme ile ilgili bilgiler yer alıyor. Kontrat tipi, isterseniz kontrat, alt kontrat tipi gibi seçenekler yapabiliyorsunuz. Bu kontratın şu anki durumunu işte taslak olarak belirtilmiş. Bu bir iç mi, dış sözleşme mi, bunu belirtebiliyorsunuz. Burada son tarihi, bu sözleşmenin hazırlanması için bir bitiş tarihi ve sözleşmenin son geçerlilik tarihini belirtebiliyorsunuz. Bu son geçerlilik tarihi sizin aslında sözleşmenin geçerliliğinin ne zaman biteceğini takip etmenize izin veren bir özellik haline geliyor. Normalde belki maillerde ya da farklı ortamlarda bunların takibi zorlaşırken burada belirttiğinizde birazdan göstereceğim yine filtreler ekranında. Burada ne zaman son yaklaşan, hani bitiş tarihi yaklaşan sözleşmeleri de getirtebiliyorsunuz. Dış partinin bilgileri de var aslında burada belirtilmiş. Aynı zamanda görevlerle ilgili bir ekran var. Burada tek alan içerisinde görebiliyorsunuz.
Doküman ve notları ekleyip burada görüntüleyebiliyorsunuz. Şurada yukarıda bazı fonksiyonlar var. Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Subscribe seçeneğini tıklayarak bu sözleşme isteğini takip edebiliyorsunuz. History seçeneği size bu süreç içerisinde işte alınan aksiyonları, değişimleri tarihçesini gösteriyor. Bir diğer özelliği ise burada discussion başlatma şansına sahip olabiliyorsunuz. Ve bu işbirliğini artırmanıza olanak sağlıyor aslında. Diyerek burayı bitirip bir sonraki sayfaya geçiyorum. Burada takımlar oluşturma ve sözleşme tiplerine aslında göre takımları atama ekranlarını görüyoruz. Burada bir takım oluşturup işte onay verici, bilgi alması gereken kişi, gözden geçirici, işte ikincil yedek kişi gibi farklı farklı roller oluşturup takımınızı bu şekilde oluşturma şansına sahip olabiliyorsunuz. Bir sonraki ekranda ise az önce bahsettiğim görev atama özelliği mevcut. Burada bir görev için öncelik belirtebiliyorsunuz. Ondan sonra bitiş tarihi ve şu anki durumu nedir gibi bilgileri burada vererek takibini yapabiliyorsunuz. Kendinize de aynı zamanda hatırlatıcı olarak belki görev atayabilirsiniz sistem içerisinde. Az önce bahsettiğim onay yönetimini de buradan yapabiliyorsunuz. Mesela burada işte onay vermesi gereken kişi onay verip reddedip ya da daha fazla bilgi gerekli diye not düşebiliyor. Bahsettiğim filtreleme, raporlama ve bildirimler özelliklerine geçiş yaparsak burada şurada gördüğünüz gibi takip ettiğim kontratlar diye bir filtre var. İşte kendi kontratlarım var. İşte farklı farklı filtreler oluşturabiliyorsunuz. Buna göre tüm sistemin içerisindeki kontratlar size listeleniyor bir tıkla. Burada aynı zamanda bahsettiğim işte son 30 gün içerisinde geçerliliği bitecek kontratlar şeklinde ya da 90 gün, 60 gün vesaire bunları da bir tıkla filtreleyebiliyorsunuz. Raporlama ile ilgili kendi özel ihtiyaçlarınıza göre bunu tasarlayıp buradan bir bakışta birçok bilgiye aslında ulaşabiliyorsunuz. Dediğim gibi çok kapsamlı bir raporlama özelliği OnBase'in içerisinde mevcut. Ve zamanında bildirimlerle aslında sürekli olarak gelişmelerden, güncellemelerden haberdar olabiliyorsunuz. Outlook ile olan bu entegrasyon ile direkt olarak mailinize bildirimler devamlı olarak alıyorsunuz. Yani özetle birçok süreçlerinizin takibini sözleşme yönetiminde mailler ile yönetmek biraz zor olabiliyor. Organizasyonlar Yani hukuk departmanına danışılmadan dışarıya giden durumlar olabiliyor ve hani tüm bu iş yoğunluğu içerisinde takibini atlanılan bazı konular olabiliyor sözleşme yönetiminde ve OnBase'in bu modülleri bunların önüne geçmek için çok faydalı birer eklenti diyebiliriz. OnBase'in birer modülü aslında diyerek ben hani sözü Hayrettin Bey'e bırakayım. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Soru cevap kısmına geçelim mi?
Emre, çok teşekkürler, ağzına sağlık. Aslında Emre'nin de özetlemeye çalıştığı gibi OnBase aslında bir içerik ve süreç yönetimi platformu. Bizler de bunun üzerinde sözleşme yönetimi üzerine ayrı tasarımlar gerçekleştirdik. Hem üretici firma olan Hyland firmasının da know-how'unu kullanarak. Dolayısıyla eğer sizlerin sıfırdan bir sözleşme yönetimi süreci ihtiyacınız var ise bunu burada tasarlayabiliriz ya da bizim var olan sürecimiz size uygunsa size uyarlayabiliriz. Bununla beraber üzerinde bu sözleşme takip modülü de zaten geliyor olacak ve aslında tüm sözleşmelerinizin durumlarını, yayınlanmış olan sözleşmelerinizin takibi, filtrelenmesi, geçerlilik sürelerinin takibi, yenilenme süreçleri başlayacaksa bunlar için talep oluşturma ve bu taleple beraber yenileme sürecinde gruplar oluşturup yenileme sürecindeki tartışmaları gerçekleştirme, gözden geçirmeleri gerçekleştirme, varsa özel maddeler için görev atama ve bu maddelerin o görevler içerisinde değerlendirilmesi ve bir karara bağlanması ve tüm bu sürecin historisinin takip edilmesi, işte subscribe ki önemli bir şey, bir üyelik yardımıyla da üye olduğunuz sözleşme süreçlerindeki değişiklikleri ya da aksiyonlara size bildirmesi gibi aslında böyle uçtan uca ihtiyacınızı karşılayacak bir modül diyebiliriz. Sorularımız var mı diye bir bakalım Emre. Ben birkaç soru görüyorum sanki orada.
Tamam, bir saniye. Şöyle ekran paylaş. Demoyu nasıl alabiliriz?
Eğer demo ihtiyacı olan müşterilerimiz varsa ya da bu yapıyı daha yakından görmek isteyen katılımcılar var ise bize iletmeniz durumunda biz sizlere demoyu gerçekleştirebiliriz. Canlı demo ortamından da ürünün kendisini görebilirsiniz.
Bu bir hazır modül mü yoksa ihtiyaçlara göre düzenlenebilir mi?
Bu bir tak çalıştır modül değil. Yani hemen kurup çalışan bir modül değil. Bu bizim know-how'ımızla Ve Hyland'den, yani yurt dışındaki gelen deneyimlerle hazırladığımız demo ortamında çalışan bir modül. Eğer bu uygulamayı gördükten sonra bu ihtiyaçlar sizin ihtiyaçlarınızı karşılıyorsa bu tasarlanan yapı, bunu size kurup uyarlayabiliriz. Ya da isterseniz sıfırdan tamamen size özgü bir süreçte tasarlayabiliriz. Ama OnBase'in katma değeri ne burada? Bazı know-how'lar üzerinde hazır var. Bazı yapılar üzerinde hazır fonksiyonlar. Bunları kullanarak sürecinizi tasarlayıp size göre uyarlayıp geliştiriyoruz.
Hazır raporlar var mı? Biz kendimiz mi oluşturuyoruz diye bir soru var.
Aslında Emre az önce raporları göstermişti. OnBase'in üzerinde bir history diye yapıda hazır yapılar var. Yani sürecin içerisindeki aksiyonları görebildiğiniz. Onun dışında filtrelemeler hazır. Yani filtreleme için bir geliştirme yapmanıza gerek yok. Filtrelemeleri seçerek parametrik bir şekilde kendiniz oluşturabiliyorsunuz. Bir de Dashboard Reporting tool'u var. Şu ekranda gördüğünüz. Dashboard Reporting tool'u da aslında böyle hızlı, kolayca bir pivotta rapor hazırlar gibi kendi raporlarınızı da hazırlayabilirsiniz. Dolayısıyla içerisinde zenginleştirilmiş bir raporlama tool'u da mevcut.
Bir diğer soru, bu yazılımın fiyatlandırması nasıldır?
Uygulamamızın aslında bir paket fiyatlaması var. Kullanıcı bazlı bir paketlemeyle fiyatlıyoruz. Dolayısıyla uygulamayı gördükten sonra bir proje içerisinde değerlendirmek istiyorsanız birlikte bu paketleme yapısında konuşabiliriz.
Tamamdır.
Başka sorumuz var mı diye bakalım.
Şöyle bir
Bize gelenler bu kadar.
tamam. Bir saniye hemen.
Sanırım başka sorumuz yok.
Başka sorumuz yok. Evet.
Tüm katılımcılara çok teşekkür ederiz. Herhangi bir sorunuz ya da ihtiyacınız olursa bize iletmeniz durumunda elimizden gelen desteği sizlere veririz. Görüşmek üzere.
Katılımınız için teşekkürler. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.